Arkadaşlar, değerli basın mensupları, hoş geldiniz diyorum. Bugün Yedikuyular Kayak Merkezimizdeyiz. Bir alan ziyaret, ziyareti yaptık hep birlikte. Bize İl Başkan Yardımcımız, yerel yönetimlerden sorumlu Ali Köfte, medyadan yani İl Başkanlığından yine iki arkadaşımız, genel sekreterimiz, daire başkanlarımız ve çalışma arkadaşlarımız da eşlik ediyor. Ben tekraren bütün basın mensuplarımıza hoş geldiniz diyorum. Öncelikle bu alanda ne yaptık? O kısaca ondan bahsedeceğim. Gerçi <clears throat> alan ziyaretimizde de kısmen bilgi verdim. Bundan sonra bu alanda ne yapmak istiyoruz? Kahramanmaraş'ımız doğal miras açısından son derece zengin bir coğrafyaya sahip. Hem kültürel miras hem de doğal miras açısından gerçekten başka yerleşim yerlerini, şehirleri kıskandıracak bir potansiyele sahibiz. Bir defa bunun bilincinde olmamız lazım. Ben hep şunu söylüyorum. Bazen şehrimizdeki hemşerilerimiz ya şöyle oldu, böyle oldu, şurada iyiydi vesaire gibi e, negatif belki serzenişlerde bulunuyorlar. Ben hiçbir zaman böyle bulunmadım. Dünyada bütün şehirlerin kıskanacağı hem doğal mirasa hem de kültürel mirasa sahibiz. Bu ciddi bir potansiyel. Bunların belki şu ana kadar yeteri kadar tanınma, tanıtılmamış olması, altyapısını oluşturmaması bir eksiklik gibi gözükse de çok büyük eksiklik değil. Bunları her zaman tanıtabileceğimiz, altyapısını oluşturacağımız bir imkana sahip. Şöyle bir özelliği var. Yerleşim <clears throat> özelliği itibariyle Kahramanmaraş'ımızın nüfusunun büyük kısmını barındıran merkez olarak ifade ettiğimiz on iki Şubat ve Dulkadiroğlu ilçelerimize çok yakın olması. Yani on kilometrede, on dakikalık bir sürede bu mekana ulaşıyoruz. Böyle bir yerleşim yeri özelliği var. İkinci özelliği, civardaki şehirlere baktığımız zaman, komşu şehirlerimize baktığımız zaman bu şehirlerimizde de kış turizmine ulaşılabilir, kış turizmi olabilen çok nitelikli alanlar yok. Coğrafyasından, ikliminden ve bölgesi e, nedeniyle o illerimizde de kış sezonu yani kar turizmini gözetecek bir mekan yok. Dolayısıyla komşu illerimizde sayabilirim. Osmaniye, Adana, e, Gaziantep, Şanlıurfa, Adıyaman gibi illerimizin En kısa sürede ulaşacağı bir mekan da Kahramanmaraş bu Yedikuyular Kayak Merkezi kış turizmi için mekan olarak gözüküyor. Dolayısıyla bu bizim ciddi avantajımız. Şöyle bir baktığımızda kabataslak on milyon nüfus sadece civar şehirlerimizden on milyon nüfusa hitap eden bir özelliğe sahip. Bu bir, müthiş bir avantaj. Şimdi biz burada böyle bir mekanda, tabii kış turizmi de önemli turizm alanlarından biri. Dünya bunu çok iyi pazarlıyor. Deniz turizmi de, yaz turizmi de, inanç turizmi de, doğa turizmi de gerçekten revaçta olan turizmlerden biri. Biz de bu potansiyelimizi kullanmak istiyoruz. Böyle bir mekanda bir, ulaşılabilir bir yol olması. İki, yeterli düzeyde yeme, içme ve sosyal mekanların olması. Üç, yeterli düzeyde ve çeşitlilikte konaklama imkanının olması. Dört, yeterli ve e, yine çeşitlilik itibariyle kayak pistlerinin olması. Bunun yanında da insanların vakit geçireceği A T V'dir, kızaktır, yaz e, turizmi de uygun A T V, at binme, işte spor alanları gibi alanların olması. Bunların hepsi bu alanlara bir cazibe kazandırıyor. Biz şunu hep savunuyoruz. Diyoruz ki yerel kalkınmaya belediyelerin önemli görevlerinden biri de yerel kalkınmaya destek olmak. Yerel kalkınmayı desteklemek. Biz belediyecilik anlayışında bunu önemsiyoruz. Bu mekanı da yerel kalkınmaya odaklı ve daha fazla ziyaretçi alabilecek bir potansiyele kavuşturalım gayret içerisindeyiz. Bir defa şuna teşekkür ediyoruz. Buraya bizden önceki belediye başkanımız bir başlangıç yapmış. Biz bunu daha ileriye götüreceğiz. Bizden, bizden sonraki bayrağı alan da bunu daha da ileriye götürecek. Fakat planlı çalışıyoruz. Diyoruz ki bu kayakla ilgili uzmanları getiriyoruz. Kısa, orta ve uzun vadeli yatırımlarımızı ortaya koyuyoruz. Bu plan çerçevesinde dünya bu işi nasıl yapıyor? Türkiye'de bu işi nasıl yapmışlar? Onların tecrübeleri nedir? Neye eksik gördüler? Neyde hata yaptılar? Bu çerçevede bir çalışma yürütüyoruz. Bu kapsamda da Kayseri Büyükşehir Belediye'mizin ekipleri, çünkü Erciyes bugün o haline yirmi beş yıla yakın bir süredir geldi. Onların tecrübesini istifade ediyoruz. Oradan da ekipler gelip bize e, uzmanlıklarını, birikimlerini, önerilerini sunuyorlar. Ve bu da bizim de e, geleceğe dönük projeksiyonumuz açısından son derece katkı sağladı. Değerli basın mensupları, bu yıl biz burada birkaç faaliyet yaptık, iş yaptık. Bir, yolu iyileştirdik. Yer yer dar alanlar vardı, kamulaştırdık. İki gidiş, iki geliş şekliyle geldiğinizde gördünüz, gerçekten nezih bir yol ortaya çıktı.
Tabii her yılda bakımını yapıyoruz. Çünkü yol dediğiniz bugün yaptığınızda asfaltını kardan, yağmurdan, çamurdan şey yapıyor ve sürekli bakımını yapıyoruz. Bir diğeri girişte bedestenin olduğu yere, yani bu kayak dediğimiz kış e, turizmine ait olan yere girdiğimizde daha geniş bir e, yol ağı oluştu. Otoparklanmayı arttırdık. Otopark giriş çıkışlarını düzenledik, düzenliyoruz, devam ediyor. Ve ilk girişte daha önce tamamen kontrolsüz e, kamyon kasalarında, barakalarda e, yeme içme mekanları vardı. Geçen yıl bunları bir büfe tarzıyla disiplin ettik. Şehirdeki hemşehrilerimize bunları kiraya verdik. Bu sene çok nezih, gördüğünüz gibi standardı yüksek, teras olan bu alana, yani kış turizmine, yaz turizmine uygun terasıyla on tane iş yeri bitirmek üzereyiz. Öyle tahmin ediyorum ki bir aylık bir süre içerisinde, bir ay bile geçmeden onları da işletmeyi açmış oluruz. O alanda otoparklanma sıkıntısı olmayan ve e, kadın erkek lavabo, efendim mescit vesaire diğer çocuk şey değiştirmeden tutun bu mekanları çoğalttık. Burayı da şehrimizin, Kahramanmaraş'ımızın geleneksel mutfak kültürüne sahip ve bu konuda tecrübesi, becerisi olan esnafımıza vereceğiz. Maraş esnafımıza burayı vereceğiz. Ayrıca o öndeki büfeleri kaldıracağız. Onları bu giriş alanında gördüğünüz yere konu, konuşlandırıp e, bunları da bu bölgemiz, Bertiz bölgemizin yöresel ürünlerin satışına inşallah tahsis etmiş olacağız. Yazın özellikle orada üretilen e, domatesinden, biberinden, üzümünden, sucuğundan, pekmezinden tutun bunları da oradaki mahallelerimizin hizmetine sunmuş olacağız. Burada tabii bu mekana girdiğimizde yatırımcımız yap işlet devret modeliyle bir ihale yaptık. Maraşlı bir hemşerimiz, girişimci talip oldu. Gördüğünüz gibi, gezdiğiniz gibi yirmi beş tane bungalov ev bitmiş durumda diyebiliriz. Bu sene sezona hizmeti açıyoruz. Bu evler ve bizim yaptığımız Bedesten Çarşı ve bundan sonra yapacağımız yapılar hem coğrafyaya hem doğaya uygun taş ve ahşap ağırlıklı yapılar olacak. Bungalov evlerin tamamı gördüğünüz gibi ahşap, son derece şık, güzel e, mekanlar oluştu. Aynı şekilde Hemen önünde, bungalovun önünde iki katlı bir yeme içme mekanı. Alt katı daha çok ayaküstü fast food dediğimiz yemek üstü, daha restoran e, e, ağırlıklı bir mekan. Burası da hem girişteki Bedesten Çarşı, hem bu mekan, hem orası buradaki yoğunluğun ihtiyacını görecek şekilde inşallah konumlandırmış oluyoruz. Geçtiğimiz yıl burada önemli sorunlardan biri de suydu. Yetersizdi. KASKİ'miz iki çalışma yaptı eş zamanlı. Bir, terfiyle buraya su çıkarma, bir taraftan da sondaj çalışması yaptık. Bu mekandan başladık. Giderek aşağılara doğru. Ee, belki dikkat ettiyseniz cami, yeni yapılan cami var. Oraya geçtikten sonra bir keskin viraj var. Orada dört yüz metre derinlikte çok iyi bir su bulduk. O suyu gördüğünüz gibi oradaki depoya basıyoruz. Bu mekanda suyla ilgili de bir sorunumuz kalmadı. Lavabo ve W C, mescit gibi hem Bedesten Çarşımızda var, hem burada var, hem de bu mekana girişte de yine ihtiyatı var. Çok geniş mescidiyle şeyle bu alanları çoğalttık. Geçtiğimiz yıl istatistiklere baktığımızda buraya yüz yüz elli bin ziyaretçi geliyordu. Pandemi tabii kısıtlılığı bunu etkileyebilir. Ama biz on iki ay mevsimiyle burayı işleteceğiz. Yaz turizmine de kış turizmine de uygun altyapı oluşturuyoruz. Hedefimiz beş yüz bin ziyaretçi. Bu zor değil. Bu altyapıyı oluşturduğumuzda eğer bu sene pandemi olmasaydı ben üç yüz bin rakamı çok rahat yakalayacağımızı düşünüyorum. Ama pandemi bunu kısıtlayabilir. Fakat on iki aylık süreci düşündüğümüzde yine ben önümüzdeki yıl on iki üç yüz bin rakamını bulabileceğimiz. Çünkü bu tesisler yazın da buranın rakamını, klimasını düşündüğünüzde aktif olarak çalışacak ve işleyecek yer olarak görüyorum. Burada altyapı olarak bisiklet alanları, ata binme, yazın A T V, spor alanları, bunların hepsini oluşturmuş olacağız. Size yatırımla ilgili bazı rakamlar vermek istiyorum. Yol, su, kanalizasyon, bizim yaptığımız Bedesten Çarşı biz on milyon, yani eski parayla on trilyon lira yatırım yaptık. Yatırımcımız da on altı trilyona yakın yatırım yaptı. Toplam bu seneki yatırım maliyetimiz yirmi altı milyon T L. Bunun on altı milyon, tekrar ediyorum, yap işlet devret modeliyle on milyon civarında da bizim su, kanalizasyon, Bedesten Çarşı yol için yaptığımız yatırım. Tabii bundan sonra ne yapmak istiyoruz?
Önümüzdeki yıllar bir defa burada mutlaka beş yıldız konseptiyle, konferans alanıyla ve buranın coğrafyasına uygun taş ve ahşap ağırlı bir otel gerekiyor. Bunu da yap işlet devret modeliyle ihaleye çıkaracağız. İnşallah bu konuda da girişimcimiz olursa bunu verip önümüzdeki sene bu oteli ortaya çıkarmak. Ve konaklama sayım, konaklama sorunumuzu büyük ölçüde gidermek. Çünkü bu bungalov evler konaklama sorunu kısmen çözüyor olsa da yirmi beş tane ev buradaki ihtiyacı gidermeyecektir. Bir otel konseptiyle bunu büyük ölçüde gidermek. Bu otel aynı zamanda demin de ifade ettiğim gibi on iki ay süresiyle yazın da çeşitli sosyal etkinliklere, düğündür, nişandır, konferanstır, spor etkinliklerine ev sahipliği yapacak bir otel olur. Ve insanlar buraya gelir, park alanı sıkıntısı yok. E, havası, kliması temiz, hoş. E, tabii pandemiyle ilgili süreç nasıl gidiyor? Açık alana da çok müsait. Buranın çok büyük bir rağbet göreceğine inanıyoruz, kış ve yaz olarak. Aynı şekilde uzmanlar diyor ki, kayak uzmanları, bazı oteller bu kayak sporuna ilgi duyanlar ve ziyaretçiler, turistler otelden çıktığında ayağına kayak malzemesi hemen piste gitmesi lazım. Onun için şu alanda da yine bir otel yapmış olacağız. Şimdi biz buraya önümüzdeki süreçte, burada telesiyej var. İki e, özellikli pistimiz var. Bir, siyah dediğimiz şu dik, bu çok profesyonellerin kayabileceği. Diğeri de daha amatör olanların e, kayabildiği pist. Pist çeşitliliğini artırıp uzunluğunu da hem çeşitliliğini hem de uzunluğunu artıracağız. Kilometresini artıracağız. Yani şu gördüğünüz karşı tarafta da pistimiz olacak. Bir diğeri yukarı tepede, bu telesiyej yukarı gidiyor. Bir kafe var. O kafeyi yeniden yapacağız. Burada gondol düşünüyoruz. Gondolla çıkma. Çünkü oraya çıkan herkes bu pistten kaymak için çıkmıyor. Kapalı, oraya çıkayım. Hiç kayak profesyonel olmayıp amatör olup ya gondolla tepeye çıkayım, oradan bir seyir yapayım. O tepeden bir kahvemi çayımı içeyim diyenler var. Burayı gondol, o pist telesiyejde bu tarafa inşallah taşımış olacağız. Kısa, orta ve uzun vadede planlarımızı yaptık. Geleceğe dönük, yani yaklaşık bir on yıllık perspektife baktığımızda yüz milyonluk bir yatırım düşünüyoruz.
Ve bura bu bölgenin hem yazın hem de kışın en büyük doğa turizminin, kış turizminin, yayla turizminin ve e, sporların, yani buna bağlı sporun cazibe alanı haline getireceğiz. Sadece bölgedeki on milyon değil, Türkiye'nin her yerinden tanınan e, ve işte şuraya gittik ya Maraş'ta da uğrayalım, burayı da görelim diyeceği bir yer olarak düşünüyoruz. Çünkü ne kadar ziyaretçi gelirse, gerek bölgeden, gerek ülkemizin diğer şehirlerinden, gerekse yurt dışından Maraş'ımızın tanıtılmasına, Maraş ekonomisi, Maraş'ın kalkınmasına katkı sağlayacaktır. Ve bu amaçla biz buraya gayret ediyoruz. Gayretimizi kırmayıp buraya teşriflerinizden dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Bu ülke bizim, bu şehir bizim, bu vatan bizim. Allah'tan rahmet diliyorum. Kederli ailesine başsağlığı diliyorum. Vatanımız, milletimiz sağ olsun diyorum. Son